8 yıl önce bugün. Tarihler 5 Temmuz 2009'u gösteriyordu. Uygurlar Urumçi Halk Meydanı'nda toplanıp Guangdong Shaogu'ya çalışmak için giden Uygurların maruz kaldığı baskı ve zorbalığı protesto ediyordu. Tarihte hiç görülmemiş katliam ve zorbalıklar gün yüzüne çıkıyordu. Çin polisi ve ordusu sakin bir şekilde Guangdong olaylarını protesto eden Uygurlara ateş açarak yüzlerce Uygur'u genci yaşlısı demeden katletti. Niceleri hapsedildi, tutuklanan nice kız ve oğlanlar kayıplara karıştı ve yüzlerce çocuk yetim kaldı. Doğu Türkistan Enformasyon Merkezi Başkanı Karakaş, olaylara ilişkin görüşlerini bildirerek şöyle dedi. Doğu Türkistan halkına her türlü zulmü reva gören, aşağılayan Çin Komünist hakimiyeti, 5 Temmuz 2009'da Doğu Türkistan'ın başkenti Urumçi'de Uygurları hunharca katletmekle kalmayıp dünya kamuoyundan yaşanan olayları gizlemiştir. Uygur halkı bu tür baskıları ve katliamları hiçbir zaman unutmayacaktır. Bu olaylarda vatan ve milletimizin izzeti için Çin'in zorbalığına karşı gözünü dahi kırpmadan canını feda eden, akabinde şehit düşen nice yiğit kız ve oğlanlarımızı sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz. Ailelerine başsağlığı ve sabır diliyoruz. Çin'in talebi üzerine operasyon başlatan Sisi, Mısır'daki Uygur öğrencileri gözaltına almaya başladı. Çin'in Mısır Büyükelçiliğine bayram bahanesiyle davet edilen Uygurlar, endişeyle davete icabet ederken Çin hükümeti tarafından memleketlerine geri dönmeye zorlandı. Türkiye ve başka ülkelere gitmek isteyen Uygurlar, ikametgahları ve öğrenci belgeleri olmasına rağmen havaalanında Mısır polisi tarafından tutuklanarak Çin'e iade ediliyor. Alınan son bilgilere göre caddelerde, sokaklarda ve restoranlarda aranan Uygurlardan 30 öğrenci gözaltına alındı. Rusya, Ukrayna sınırına asker gönderdi. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Rusya'nın Ukrayna sınırında geçici olarak işgal altında olan Donbas ve Kırım bölgesine 60 bin askeri birlik gönderdiğini bildirdi. Katar gaz üretimini artırıyor. Katar, bölgedeki krize rağmen doğal gaz üretimi kapasitesini %30 artırarak yılda 100 milyon tona çıkarmayı planladığını açıkladı. Uzmanlara göre Körfez krizinin asıl nedeni Katar'ın doğal gaz rezervini artıracak olmasıdır. Moskova'da bir araya gelen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Çin Devlet Başkanı Xi, eş zamanlı olarak Kuzey Kore'nin füze çalışmalarının ve ABD ile Güney Kore'nin geniş çaplı askeri tatbikatlarının durması gerektiği konusunda anlaştılar.